Hiç zihninizi rahatlatamayacak kadar her şeyin farkında olduğunuzu, başkalarının görmediği şeyleri sürekli yakaladığınızı hissettiniz mi? Psikolojide bu kadar hassas olmanın bir bedeli vardır. Yüksek duygusal zeka kulağa bir hediye gibi gelse de birçokları için sessiz, yorucu bir yüktür. Kelimeler daha dökülmeden sesteki ton değişimlerini fark edersiniz. Geciken bir cevap sadece geç kalmış hissettirmez, soğuk hissettirir. Bakışları, tereddütleri, duraksamaları yakalarsınız. Başkalarının fark etmediği bir rahatsızlığı sezinler ve sonra bunu kafanızda bir değil, tekrar tekrar oynatırsınız. Güvensiz olduğunuz için değil, gördüğünüz için. Gerilimi daha yüzeye çıkmadan, sonuçları ise daha yaşanmadan hissedersiniz. Ve işler ters gittiğinde nedenini çoktan bilir ve yine de bunu düzeltmenin sizin göreviniz olduğunu hissedersiniz. Her zaman. Bu aşırı düşünmek değil, hipervijilanstır ve genellikle bir seçimden değil, çocukluktan doğar. Duyguların öngörülemez olduğu evlerde küçük değişiklikleri fark etmek bir yetenek değil, hayatta kalma mücadelesiydi. Yetişkinler olarak o programlama devam eder. Tararsınız, deşifre edersiniz ve kimsenin yanında gerçekten rahatlamak için mücadele edersiniz. Yalnızlık tek başına olmaktan değil, sadece var olabilecek kadar güvende hissetmemekten gelir. Neşe bile tehlikeli, bir tuzak gibi gelmeye başlar çünkü beyniniz acı beklediğinde huzur şüpheli hissettirir. Yani eğer bu size tanıdık geliyorsa bilin ki bozuk değilsiniz, dramatik de değilsiniz. Sadece derinden farkındasınız ve sizin gibi insanlar da güvende hissetmeyi hak ediyor.